Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere lehim pompası kullanarak nasıl lehim sökebilirsiniz onu göstereceğim. İlk olarak lehim pompamızın ucu temiz olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer ucu temiz olmazsa lehimi sökemezsiniz. Lehim sökeceğimiz bölgeye havyamızı yaklaştırıyoruz. Şurayı sökeceğim. Şu şekilde çok dibe sokmadan arkadaşlar. Dibine sokarsak orada lehim kalır. Şu şekilde ısıtıyoruz. Gördüğünüz gibi lehimin ısındığını görüyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra lehim pompamı yaklaştırıyorum. Gördüğünüz gibi lehimi çekti. Arkadaşlar lehimi çektikten sonra ucunu kontrol edin. Ee, bazen ucunu tıkayabiliyor. Bakın. Yan tuttuğum için çekmedi. Bunun çok kolay püf noktaları var. Elinizin alışması gerekiyor. Diğer türlü e, yapamayabilirsiniz. Bakın. Şu an dibinden ısıttım. Yaklaştırdım. Çektim. Lehimimizin ucunu çok dibine sokmuyoruz. Lehimimizin görüyoruz. Isındığını görüyoruz arkadaşlar. Şu an bakın lehimimiz eridi. Pastayı da görebiliyorsunuz. Yayılmasını da görebiliyorsunuz. Şimdi yaklaştırıyorum. Bakın. Şu an orası hemen doldu. Tekrar. Gördüğünüz gibi ayağımız boşa çıktı. Şimdi hemen onun dibindekini sökelim. Bakın yaklaştırdım. Fazla değirmiyorum. Değirirsem lehim aşağı iner. Çıkması zorlaşır. Bakın. Çıktı. Hemen onun yanındakine geçelim. Gördüğünüz gibi bu da eridi. Hemen yaklaştırıyoruz pompamıza. Burayı da aldık. Şimdi şuradaki ayaklara geçelim.
Şöyle çok ucundan arkadaşlar bakın eridiğini görebiliyorsunuz. Hemen yaklaştırdım, çektim. Dibine sokmanıza bile gerek yok arkadaşlar. İlla dibine girecek diye bir şey yok. Şimdi hemen şuradakini de sökelim. Bakın eridiğini gördüm. Getirdim. Çektim. Hemen şuradakini de alalım. Bakın. Gördünüz mü? Çektim. Hemen şurayı da halledelim. Havyanızın ucu kötü olursa onu temizleyin, yoksa lehim zor erir. Bakın. Çekti. Havyanızın ucunu bu arada kontrol etmeyi unutmayın, çünkü e, lehim çeke çeke o tıkanacaktır. Bu yüzden kontrol edin. Eğer tıkandıysa ucunu söküp temizleyin. Diğer türlü çekemeyeceksiniz. Bakın uzaktan da çekmiyor. Şuradan biraz daha yakından. Şu an buradaki ayaklarımızı söktük. Şurada bir tane daha kalmış. Bakın şu. Hemen onu da çekelim. Tamam, bunu da söktük. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.